Oğlum bugün yeni arabamızdan nereye gidelim?
Babacığım Gebze'ye bir tane A V M açılmış yeni. İstiyorsan oraya gidelim, bir iki alışveriş yaparız.
Olur tabii ki.
Tamam. Baba artık anahtar kullanmıyoruz biliyorsun. Anahtar cebimizde, eller serbest, giriş ve çıkış var aracımızda.
Nasıl yani?
Hemen göstereyim babacığım. Anahtarı cebine koyuyorsun. Tamam. Elini uzattın. Açtı şu anda. Çektiğin kapıyı açıldı.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir özellik.
Rica ederim. Egea sağ olsun.
Oğlum şu telefondan navigasyonu ayarlayalım da gidelim.
Baba telefondan hiç bağlamana gerek yok. Bunu buraya aktarabiliyoruz kablosu olarak CarPlay ya da Android Auto. İstediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Buradan Bluetooth'tan bağlayalım telefonu. Babacığım telefonumuzu bağladık.
Tamam.
Şimdi direksiyonun üzerinde sol tarafta bir tane sesli komut tuşu var. Buna bastığımızda gitmek istediğimiz yeri söylediğimizde bizi istediğimiz yere götürebiliyor.
Söyle.
Nereye yol tarifi?
Gebze Center A V M.
Gebze Center için yol tarifi alınıyor.
Git dediğimiz zaman artık kolay bir şekilde gidebiliyoruz.
Vay be. Her şey artık çok kolay olmuş.
Babacığım bu arada sadece o da değil. Buradaki sesli komuta basarak istediğin zaman annemin ve arkadaşlarını arayabilirsin. İstediğin zaman da sesli komutla birlikte eski o güzel şarkıları istediğin zaman dinleyebilirsin.
Ah ah oğlum. Bizim zamanımızda böyle teknoloji mi vardı? Ben anlamam ama zamanla sen de bize öğretirsin bunları. Birbirimize öğrenecek çok şeyimiz var.
Estağfurullah babacığım, olur mu öyle şey? Senin emeklerinin yanında benimkinin lafı mı olur?
Bir bayram alışverişini hak ettik oğlum. Hadi gidelim.
Hadi gidelim baba.